Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy. Kanalıma ve evimin mutfağına hoş geldiniz. Bugün birlikte ayakta tüm karın kaslarımızı süper şekilde çalıştıracak bir antrenman yapacağız. Bir önceki videomu çok beğenmiştiniz ve benden çok istediğiniz için tekrar bir video çekmek istedim sizler için. Hadi hazırsanız başlayalım. Birinci hareket. Dizlerini karnına doğru iyice çek ve karnını olabildiğince sık. Birazcık daha net görebilmen için hafif dönüyorum. Hafif öne doğru eğiliyorum ve karın kaslarımı sıkarken aynı zamanda dizimi karnıma doğru iyice çekerek karın kaslarımın çalışmasını sağlıyorum. kırk beş saniye boyunca buna devam edeceğiz ve her hareketin arasında on beş saniye dinleneceğiz. Nefes vererek çekebildiğin kadar yukarıya ve hafif de öne eğil lütfen. Çok beli zorlamadan. Devam. Şimdi yerinde ufak ufak dinleniyorsun ama durmak yok. Biz biliyorsun antrenmanların arasında aktif dinlenme yapıyoruz. Bu yüzden ufak ufak lütfen nefes alarak dinlen. İkinci hareketinde iyice uzanacaksın ve uzanırken karın kaslarını sıkacaksın. Başla. İyice uzan. Hafif vücudu döndür ve lütfen karnını sık. Devam. Devam et. Sık karnı ve döndür vücudu. Harika gidiyorsun. Devam. Devam, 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 devam. Çok az kaldı. Evet, dinlenmeye geç lütfen. Sen dinlenmeye devam ederken üçüncü hareketini anlatıyorum. Ellerini başının arkasına yerleştiriyorsun. Bacağı yandan iyice çekeceğim ama arada bir tane sıçrama istiyorum. Nefesini al, başla. Bir, iki, çek, çek. Bir, iki, çek, çek. Bir, iki, çek, çek. Bir, iki, çek, çek. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Çalıştır iyice, bel de çalışsın. Çek.
Bir, iki, çek, çek, güzel. Bir, iki, çek, çek. Bir, iki, çek, çek. Bir, iki, az kaldı, devam et. Çok güzel. Hemen dinlenmeye geçtin. Hareketi eğer yapabilirsen squat pozisyonunda yapmanı isteyeceğim. Ama zorlanırsan ayakta yapabilirsin. Kollarını yanlara doğru aç. Hazırlan. Nefesini al. Hafif yana doğru in ve ters yöne. İyice sık. Çok güzel, devam et. Karnı sık ve lütfen öne doğru yatma, dik durmaya çalış. Öne doğru yatmadan bel kaslarını ve karın kaslarını çalıştır. Devam. Evet, çok güzel. Hareket bittiğinde ikinci set için tekrar başlayacağız. Yani başa dönüyoruz. Devam et. Çok güzel. Dinlenme süresinde lütfen durma ve oturma. Hareketimiz neydi? Dizimi karnıma doğru, karın kaslarımı iyice sıkarak yukarı çekiyorum. Nefes al. Hazırla kolları. Başla. Çek yukarı. Çek yukarı. Hafif de öne eğiliyorsun değil mi? Çok değil. Karnı sıkarak hafif öne. Çok güzel. Devam, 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 devam. Nefes vermeyi ihmal etme lütfen. Nefesini tutma antrenman sırasında. Sık karnı. Az kaldı. Bir sonraki hareket neydi? Yanlara uzanma. Önce aktif dinlenme. Hemen başla. Nefes al ver. Hareketi hatırlatıyorum. Dönerek. Karnı sık ve dönerek uzan. Nefes al ver. Geliyor. Hazırla kolları. Hop dön. İyice dön ve karnını sık dönerken. Döndür, döndür, döndür vücudu. Zorlandığında lütfen tempoyu düşür. Ama hareketleri bırakma. Kaç tane yaparsan yap. Önemli olan yapabilmen.
Devam. Çok az kaldı, devam et. Dinlenme geliyor. Hadi dinlenmeye geç. Üçüncü harekette ne yapıyorduk? Ellerimi başımın arkasına koydum. Bacakları bir tane kapatıp açtım ve belimi iyice çalıştırmak için çektim. Hazırlan. Başla. Kap aç. Bir, iki. Kapat aç. Bir, iki. Kapat aç. Bir, iki. Kapat aç. Bir, iki. Kapat aç. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Çek, çek. Bir, iki. Çek, çek. Güzel. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Bir, iki. Çok az kaldı, dayan. Bir, iki. Bir, iki. Son saniyeler. Çok güzel. Dinlenmeye geçtin. Durmak yok. Yanlara uzanmalar vardı, hatırladın mı? Karnı sıkıyorduk. İsteyen squat pozisyonunda, isteyen yukarıda. Başla. Uzan, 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 uzan. Öne yatmıyorum bak, sırtım dik. Çalıştır. Uzan iyice. Uuu, çok güzel. Nefes al, ver. Minik dumbbell'ların varsa istersen evin içinde elini alabilirsin. İyice hissetmeni sağlar ki bu da ciddi şekilde hissettiriyor. Çok güzel. Devam et. Son bir setimiz kaldı. Bir set daha yapacağız ve antrenmanımızı bitireceğiz. Dinlenmeye geç. Harikasın. Son sete girdik. Buraya kadar geldiysen zaten süpersin. Harika. Şimdi üçüncü sette ilk hareketim neydi? Dizini karnına çek. İyice çekip karın kaslarını çalıştır. Nefesini al. Başla. Çekiyorum iyice karnı sıkarak. Süpersin, devam. Sık karnı. İyice ellerimi altta, bacağımın altında hafif birleştiriyorum ki kollarım da çalışmış olsun aynı anda. Devam et.
Zorlandığında tempoyu düşür, hiç sorun yok. Sadece pes etme. Antrenmana devam et. Bitiyor. Evet, dinlenme sırasında hatırlatıyorum. Bir sonraki hareketin uzanma. Karnı iyice sıkıyorsun ve uzanabildiğin kadar, dönebildiğin kadar dönüyorsun. Nefes al ver. Başla. Dön, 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 dön. Sık karnını. Dön. Harika gidiyorsun. Devam. İki tanecik kaldı hareket. İki tanecik. Döndür, döndür, döndür vücudunu. Döndür iyice. Son saniyeler. Ve dinlenmeye geç. Aç. Kapat aç. Çek çek var. Hatırlatma yaptım. Eller başın arkasına. Nefesini al. Kapat aç. Çek. Çek. Kapat aç. Çek. Çek. Kapat aç. Çek. Çek. Kapat aç. Çek. Çek. Devam. Kapat aç. Kapat aç. Kapat aç. Kapat aç. Sık karnı. Kapat aç. Sık karnı. Kapat aç. Kapat aç. Son hareket kaldı. Bitiyor. Bir, iki. Kapat aç. Bir, iki. Harikasın. Başla. İyice uzan. Haydi bakalım, son hareket, dayan. Karnı sık, sırtını dik tut. İyice uzan. Çok güzel. Sık karnını. Zorlanmak istersen biraz daha aşağı inebilirsin. Kolaylaştırmak istersen biraz daha yukarıda yapabilirsin. Tercih senin. Ben biraz zorlayayım son anlarda. İn. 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 Son saniyeler, devam.
Ve serbest bırak. Harikasın. Antrenmanımızın sonuna geldik. Harika gittin. Ayakta tüm karın kaslarını çalıştıracak bu antrenman ile forma girebilir ve daha sıkı bir karna sahip olabilirsin. Lütfen beni takip etmeyi ve videolarımı beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.